Arkadaşlar tıraş oldum. Nasıl olmuşum? Bence gayet güzel. Artık şimdi İsmail'le video atamayacağız dedik. Atamadık. Yusuf'la hiç atamayacağız. İsmail'le de bilmiyorum. Belki atabilir, belki de atamayarık. Ama artık şunu söyleyeceğim. Artık normal video çekmeyeceğim. Artık edit atacağım. Artık yani video çekmeyi bırakacağım. Yani video çekmeyi bırakacağım dediğim artık böyle Roblox'lu video, Brawl Stars video falan hiç atmayacağım. Artık editli videolar atacağım. Onu izleyin. Bir de Skibidi Toilet şey ne zaman geleceği zaman o gün çekerim. Yani kusura bakmayın, böyle bir şey yapmak zorundayım. Çünkü zor oluyor. Yani bir gün iki edit yapsam, bir tane video atsam yani öyle kolay değil. Öyle kolay bir iş değil yani. Neyse artık yapacak bir şey yok. Özür diliyorum sizden. Artık editli video atacağım. Normal video atmayacağım. Görüşürüz.